Çok daha ümitli bakıyoruz. Nesli ihmal edersek, ihmal ettiğimiz nesil yaptığımız şehri tahrip eder. Onun için şehrimizi ve geleceğimizi için gençlerimizi çok iyi yetiştirmek zorundayız. Allah razı olsun. Ben öncelikle tüm hafızlarımızı, hafizelerimizi yürekten tebrik ediyorum. Allah kendilerden razı olsun. Bu çalışmalarını kabul eylesin. Hafızlık kolay bir şey değil. Sabırla, kararlılıkla, azimle, bıkmadan, yorulmadan, uykusundan, belki yemesinden, içmesinden fedakarlık ederek bu hafızlığa erişiyorlar. Elbette çok güzel bir şey. Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'i hafızalarına, gönüllerine kazdılar. Allah onlardan razı olsun. Bu amellerini inşallah cennette sevabıyla köşkler olarak karşılarına çıkarsın diyorum. Hepsini yürekten tebrik ediyorum. Tabii hafızlarımız tek başına bu mücadele vermiyorlar. Başta anne babalar dualarıyla, destekleriyle, yanlarında durmasıyla hafızlarımıza çok büyük destek veriyorlar. Onlar da çok şanslı, çok bahtiyar. Ben anne babalarımızı da tebrik ediyorum. Allah onlardan razı olsun böyle güzel evlatlar yetiştirdikleri için. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii hocalarımızı unutmamak lazım. Onlar da sabırla gençlerimizin başında Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeleri için onlar da çok büyük gayret verdiler. Hocalarımıza da yürekten teşekkür ediyorum. Allah onlardan da razı olsun diyorum. Hafızlığı aldılar, büyük bir makam verdiler ama mesuliyetleri de arttı. Şimdi onu amel olarak diğer insanlara öğretme noktasında, yaşama noktasında büyük bir mesuliyet taşıyorlar. Ben inanıyorum ki hafızlarımız bunu taşıyacak durumda. İnşallah diğer insanlara da Kur'an-ı Kerim'i öğretecekler, yaşayarak öğretecekler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğreten buyuruyor. İnşallah hafızlarımız da bu peygamberimizin övgüsüne mazhar oldukları için kendilerini tekrar teşekkür ediyor, tebrik ediyorum. Şunu söylemeden geçemeyeceğim. Göreve başladığımızda maalesef Kur'an kurslarımız böyle camilerimizin altında, bodrum katlarında küçük küçük karanlık, havasız odalarda bunu yaşıyorlardı. Öğrenmeye çalışıyorlardı. Bugün elhamdülillah hamd ederek söylüyorum. Sadece Şahinbey Belediye'mizin yaptığı kendi tesislerinde şu anda 113 tane Kur'an kursumuz var.
4-6 yaşlarımız var. Hayırseverlerimizin yaptıklarını söylemiyorum. Belediyeler olarak biz onlara yer tahsis ediyoruz. Hayırseverlerimiz de buna katkı sağlıyorlar. Şu anda Kur'an kurslarımız müstakil binalarda, en güzel yerlerde Kur'an eğitimini alıyorlar. Bunun için de emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Allah nasip etti yine Türkiye'nin ikinci büyük camisi Şahinbey Millet Camimiz ve dinimizin ilk emri olan oku emrini en iyi tatbik edeceğimiz Şahinbey Millet Kütüphanemiz, Türkiye'nin ikinci büyük kütüphanesiyle gençlerimizin hizmetine sunduk. Allah onlardan razı olsun. Yine Kur'an kurslarımızda gençlerimize şu ana kadar 201.200 adet Kur'an-ı Kerim hediye ettik. Kur'an öğrenen herkese Elif Ba cüzleri ve 230.000 adet Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı kitabını hediye ettik. 89.000 ilmihal, 10.400 tefsir kitabı, 28.500 ahlak kitabı, 16.500 de kitap hediye ederek gençlerimizi okumaya teşvik ettik. Yine gençlerimizi Çanakkale'ye götürüp ecdadımız olan bağımızı, bu cennet vatanı bize emanet eden şehitlerimizi unutmuyor, onları ziyaret ediyoruz. Yine bizim güzel bir uygulamamız, her yıl tüm lise öğrencilerimiz arasında kitap okuma yarışması yaparak her okulun birinci, ikinci ve üçüncülerini Umre'ye götürüyoruz. Burada şimdi hafızlığını kazanan gençlerimiz için de Allah razı olsun hayırseverlerimizin bir gelenek haline getirdiği altın hediye etme geleneği oluştu. Tam altın. Ben diyorum ki eğer uygun görürseniz bir teklif olarak bundan sonra gençlerimize altın yerine onları Umre'ye gönderelim diyorum. Zaten hafızlarımızın, hafızelerimizin kendileri altın. Altını harcarlar gider bir şey olur ama madem Kur'an-ı Kerim'i gönüllerine nakşettiler, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerin indiği Mekke'yi, Kabe'yi ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret etmeyi en güzel şekilde hak ediyorlar diyorum. Sizler de uygun görürseniz bundan sonra bütün hafızlarımızı Umre'ye gönderelim, onunla ödüllendirelim diyorum. Evet, konuşmacılar çok, ben çok vaktinizi almadan tekrar hafızlarımızı, anne babalarımızı, hocalarımızı, vakıflarımızı, hayırseverlerimizi yürekten tebrik ediyorum. Tabi burada emek veren çok fedakar hayırseverlerimiz var. Başta rahmeti rahmana kavuşan Ahmet Zilan amcamız ve onun gibi çok hayırseverlerimiz var.
Yine yaşayan hayırseverlerimiz, aklıma en başta Ökkeş abi geliyor. Ökkeş Eruslu ailesi ve onun gibi vakıflarımız, derneklerimiz, çok hayırseverlerimiz var. Allah onlardan razı olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.